kendine yöneleni de doğru yola ulaştırır. Onlar kendilerine ilim geldikten sonra sadece aralarındaki çekememezlik yüzünden ayrılığa düşmüşlerdir. Eğer Rabbinden belli bir süreye kadar yaşatma sözü verilmiş olmasaydı aralarında hemen hüküm verilirdi. Onlardan sonra kitaba mirasçı olanlar da Kur'an hakkında derin bir kuşku içinde bulunmaktadırlar. Bundan dolayı sen çağrını sürdür ve emrolunduğun gibi dost doğru Onların tutkularına uyma ve şöyle de. Ben Allah'ın indirdiği her kitaba inanıyorum. Bana aranızda adaleti gerçekleştirmem buyuruldu. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız sizedir. Bizimle sizin aranızda tartışılacak hiçbir şey yoktur. Allah hepimizi bir araya toplayacaktır. Çünkü dönüş O'nadır. Çağrısına olumlu karşılık verildikten sonra Allah hakkında tartışanlara gelince onların delilleri Rableri katında geçersizdir. Onların üzerlerine bir gazap çökecektir. Onlar için çok şiddetli bir azap da vardır. Allah kitabı ve mizanı hak olarak indirendir. Nereden bileceksin ki? Belki de kıyamet saati yakındır. Kıyametin kopacağına inanmayanlar onun çabucak kopmasını isterler. İnananlarsa ondan korkarlar ve onun gerçek olduğunu bilirler. İyi bilin ki kıyamet günü hakkında tartışanlar derin bir sapıklık içindedirler. Allah kullarına karşı çok yumuşak davranır. O dilediğini rızıklandırır. O gerçekten çok güçlüdür, mutlak üstün olandır. Kim ahiret kazancını isterse, onun kazancını artırırız. Kim de dünya kazancını isterse, ona da bundan veririz. Ama onun ahirette bir payı olmaz. Yoksa onların, dinden Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine yasalaştıran ortakları mı var? Eğer Allah'ın erteleme konusunda verilmiş olan sözü olmasaydı aralarında hemen hüküm verilirdi. Gerçekten de zalimlere can yakıcı bir azap vardır. Yaptıkları işler başlarına inerken zalimlerin korkudan titrediklerini görürsün. Ama inanın ve iyi işler yapanlara gelince onlar cennet bahçelerindedirler. Rablerinin yanında onlara diledikleri her şey vardır. İşte büyük lütuf budur. İşte inanan ve iyi işler yapan kullarına Allah'ın müjdelediği lütuf budur. De ben buna karşılık sizden yakın akrabayı sevmek dışında bir karşılık istemiyorum. Her kim bir iyilik yaparsa biz onun iyiliğini artırırız. Kuşkusuz Allah çok bağışlayandır, şükrün karşılığını çokça verendir. Yoksa onlar o Allah'a karşı bir yalan uydurdu mu diyorlar. Öyle bir şey olsa Allah dilerse senin kalbini mühürlerdi. Allah batılı yok eder ve sözleriyle gerçeği yerine getirir. Kuşkusuz o kalplerde olanı çok iyi bilendir. O kullarının tevbesini kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. Allah İnananların ve iyi işler yapanların tevbesini kabul eder. Lütfundan onlara fazlasını da verir. İnkar edenlere gelince onlar için çok şiddetli bir azap vardır. Eğer Allah kullarına rızkı bolca verseydi yeryüzünde azarlardı. Ancak o rızkı dilediği ölçüde indirmektedir. Gerçekten o kullarından çok iyi haberdar olan, çok iyi görendir. O, insanlar umutlarını kestikten sonra yağmuru indiren ve onu her tarafa yayandır. O gerçek koruyucudur, çok övlendir. Gökleri ve yeri yaratması ve oralarda canlıları yayması onun ayetlerindendir. Onun bütün bunları dilediği zaman bir araya toplamaya da gücü yeter. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizin yaptığı işler yüzündendir. Bununla birlikte yine de Allah çoğunu affeder. Siz yeryüzünde Allah'ı güçsüz bırakamazsınız. Sizin Allah dışında ne bir koruyucunuz ne de yardımcınız yoktur. Denizde dağlar gibi akıp giden gemiler de onun ayetlerindendir. O dilerse rüzgarı durdurur da o zaman gemiler denizin üzerinde dura kalırlar. Gerçekten bunda çok sabreden, çok şükredenler için ibretler vardır. Ya da o, insanların yaptıkları yüzünden onları yok eder, bir çoğunu da bağışlar. O halde ayetlerimiz hakkında tartışanlar, kendileri için kaçacak bir yer olmadığını bilsinler. Size verilenler, dünya hayatının geçici nimetlerinden başka bir şey değildir. İnanan ve Rablerine güvenip dayananlar için Allah'ın yanında bulunan ödül daha iyi ve daha kalıcıdır. O inananlar büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınırlar. Onlar öfkelendikleri zaman affederler. Onlar Rablerinin çağrısına uyarlar ve namazı kılarlar. Onların işleri aralarında danışma iledir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan hayır için harcarlar. Onlar içlerinden biri saldırıya uğradığında birbirleriyle yardımlaşırlar. Bir kötülüğün karşılığı ona denk bir kötülüktür. Bununla birlikte kim affedecek ve durumu düzeltecek olursa bilsin ki onun karşılığı Allah'a aittir. Çünkü Allah haksızlık yapanları sevmez. Zulme uğradıktan sonra kendini savunanlara gelince bunların zararına bir yol yoktur. Ancak insanlara zulmedenlere ve yeryüzünde haksız yere taşkınlık yapanlara ceza vardır. İşte bunlar için can yakıcı bir azap vardır. Kim sabreder ve bağışlarsa kuşkusuz bu yapılmaya değer işlerdendir. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa artık bundan sonra onun için bir koruyucu yoktur. Azabı gördüklerinde zulmedenlerin dünyaya geri dönmeye bir yol yok mudur dediklerini göreceksin. Yine sen onları ateşe atılırlarken aşağılık bir duruma düşmelerinden dolayı başlarını öne eğerek göz ucuyla çevrelerine gizli gizli baktıklarını göreceksin. Bu durum karşısında inananlar da işte asıl ziyanı uğrayanlar kıyamet günü kendilerini ve ailelerini ziyana sokanlardır diyeceklerdir. Dikkat edin zalimler sürekli bir azap içinde olacaklardır. Onların Allah dışında kendilerine yardım edecek koruyucuları da olmayacaktır. Allah kimi saptıracak olursa artık onun için bir kurtuluş yolu yoktur. Allah katından geri çevrilmesi mümkün olmayan bir günün gelmesi.